Kenan Koçak ile 2 yıl önce nikah masasına oturan Merve Özbey, mutlu evliliğini bebekle taçlandırmıştı. Şubat 2021'de kızı Elif Özüm'ü dünyaya getiren ünlü şarkıcı, 16 Eylül 2022'de ise ikinci kez anne olmuştu. Merve Özbey Kenan Koçak çifti, bebeklerine Emir adını vermişti. Doğumun gerçekleştiği özel hastanenin başhekimi, yaptığı açıklamada, 48 santim, 2810 gram olarak dünyaya gelen bebeğin ve annenin sağlık durumları gayet iyi. Kendilerine sağlıklı ve uzun bir ömür diliyoruz, ifadelerini kullanmıştı. "Herkes babaya benzetti", bebeğin ismini bu kez babasının koyduğunu belirten Merve Özbey, "Oğlunuz kime benziyor?" sorusuna da "Herkes babaya benzetti. Elif de ilk doğduğunda babasına benziyordu, sonra bana benzemeye başladı. Kime benzediği önemli değil, yeter ki sağlıklı olsun" diye yanıt vermişti. "Bütün dünyam bu", Merve Özbey, 4 kişilik ailesinden ilk fotoğrafı Instagram hesabından takipçileriyle paylaşmıştı. Ünlü isim, 60 binden fazla beğeni alan gönderisine, bazılarının yüreğe iyi gelen bir yanı vardı, armağan gibiydiler. İyi ki. İyi ki. Bütün dünyam bu, notunu düşmüştü. Tek çocuk hiç çocukmuş, 34 yaşındaki şarkıcı, geçtiğimiz ay kızı Elif Özüm'ün kardeşi Emir'i sevdiği anları paylaşmış, abla oldu. Her şeyin çok farkında. Saçını seviyor. Bir tek emzik krizimiz var, o da çözülür herhalde. O arada tek çocuk hiç çocukmuş, kesin bilgi yayabiliriz. İyi ki doğdun kalbimiz, Merve Özbey, son olarak eşi Kenan Koçak ile 1.5 yaşındaki kızları Elif Özüm ve minik oğulları Emir'i bir araya getirdikleri fotoğrafı yayınladı. 34 yaşındaki popçu, iş insanı eşinin doğum günü için, "İyi ki doğdun kalbim. İyi ki doğdun kalbimiz" mesajını yazdı.